Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Ömer Balk. Yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Bu inceleme videomuzda ASUS Zenfone ailesinin 5 inçlik modeli ASUS Zenfone 5 modelini inceleyeceğiz. ASUS Zenfone 5 modeli isminden de anlaşıldığı gibi 5 inç boyutunda bir ekrana sahip. Ekranımız 1280x720 piksel çözünürlüğünde IPS bir ekran. Corning Gorilla Glass 3 teknolojisinin kullanıldığı ekran oldukça başarılı, akıcı, gayet iyi bir performans sunuyor. Telefonumuz orta sınıfta yer alıyor. Orta sınıfta yer alan bir telefon için oldukça şık bir tasarıma sahip. Ön bölüm tek parça siyah, alt bölümde görmüş olduğunuz gibi gri detaylarla, alüminyum bir parçayla detaylandırılmış. Arka bölümde görmüş olduğunuz gibi beyaz, hoş bir ambiyans yaratmış telefonda. Renkli canlı bir havası var. Tabi telefonun diğer renk seçenekleri de mevcut. Siyah, pembe ve altın sarısı, yani şampanya sarısı gibi farklı renk seçenekleri de bulunuyor. Hoş bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ekranımızın üst bölümünde 2 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera yer alıyor. Alt bölümde ise dokunmatik kontrol tuşları bulunuyor. Bu dokunmatik kontrol tuşlarıyla telefonumuza fonksiyonlarını yerine getiriyoruz. Telefonun yan tarafında görmüş olduğunuz gibi ses açma kapama düğmeleri, üst tarafında ise güç tuşu bulunuyor. Üst bölümde 3.5 mm jack giriş yer alıyor. Buradan kulaklık ve mikrofon bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Alt bölümde de USB 2.0 bağlantısı bulunuyor. Buradan da hem şarj hem de veri aktarımı gerçekleştirebiliyoruz. Telefonumuzun arka kapağı çıkartılabiliyor. Şöyle açayım isterseniz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun arka kapağını açtık. Arka kapak görmüş olduğunuz gibi plastik bir malzemeden üretilmiş. Hoş beyaz bir kapak bulunuyor. Telefonumuzun arkasında ise sim kart girişi yer alıyor orta bölümde. Üst tarafta ise microSD kart girişi yer alıyor. Ülkemizde satılan modeller ağırlıklı olarak tek sim versiyonu olarak satılacaklar. Telefonun bir de çift simli versiyonu bulunuyor. MicroSD kart girişi ise 64 GB'a kadar telefonun hafızasını arttırmanızı sağlıyor. Yani 64 GB'a kadar microSD kartlarınızı rahatlıkla takabiliyorsunuz. Telefonumuzun bataryası çıkarılabilir bir batarya değil ama 2110 mAh'lik batarya oldukça bu seviye bir telefona göre iyi. Şöyle iyi, 315 saate kadar bekleme süresi sunuyor. 18,5 saate kadar da 3G ve 2G'de konuşma süresi sunuyor ki gerçekten bu sınıf bir telefon için oldukça fazla bir güç sunduğunu söyleyebiliriz. Çok uzun bir süre kullanabilirsiniz rahatlıkla. Telefonun arka bölümünün alt tarafında ses sistemi yer alıyor. Üst bölümünde ise 8 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera yer alıyor. Kamera otomatik netleme özelliğine sahip. Ayrıca alt tarafında da bir adet LED flash bulunuyor. ASUS Zenfone 5'in teknik özelliklerine geçersek telefonda Android 4.3 Jelly Bean işletim sistemi kullanılıyor. Önümüzdeki günlerde telefonun, yani yıl sonuna doğru 4.4.2 KitKat işletim sisteminde alması bekleniyor. Aynı zamanda ASUS'un Zen arayüzü de telefonun içerisinde yer alıyor. Hoş bir hava kattığını söyleyebiliriz. Kullanımı da oldukça kolay, basit bir arayüz. Telefonun içerisinde Intel'in Z2560 chipseti yer alıyor. Bu chipset 1.6 GHz hızında çalışıyor ve çift çekirdekli bir chipset. Bunun yanı sıra telefon 2 GB RAM ile desteklenmiş. 16 GB da dahili depolama alanı bulunuyor. Tabii 8 GB'lık dahili depolama alanı bulunan da versiyonların bulunuyor ama ülkemizde bunların satışı maalesef yok. Grafik işlemcisine geçersek PowerVR SGX544 MP2 grafik işlemcisi telefonun içerisinde yer alıyor. Genelde bu grafik işlemciyi hep Intel chipsetlerle birlikte görüyoruz. Performansı yeterli seviyede. Telefonun bağlantı özelliklerine geçersek HSDPA desteği bulunuyor telefonda. Wi-Fi 802.11 BGN desteği, Wi-Fi Direct desteği, Bluetooth 4.0 desteği gibi birçok bağlantı seçeneği bulunuyor. Az önce de söylediğimiz gibi telefonumuzda ASUS'un Zen arayüzü bulunuyordu. Bu arayüz gerçekten kullanışlı bir arayüz. Oldukça rahat bir şekilde telefonun bütün fonksiyonlarından faydalanmanızı sağlıyor. Klasik Android arayüzüne benziyor fakat ikonlar olarak biraz daha değişik. Telefonun kendi beraberine gelen ASUS Zen ile Zen arayüzüyle birlikte gelen widgetlarla birlikte de zenginleştirilmiş. Tabii ki ayarlar sekmesi ve bildirimler ekranında daha farklı bir görünüme sahip, oldukça kullanışlı. İlk defa bir Android telefon sahip olacaksanız yadırgayacağınızı pek düşünmüyorum açıkçası. Rahatlıkla kullanabileceğimiz bir model. ASUS Zenfone 8'in 8 megapiksellik kamerası ise sınıfına göre yeterli seviyede. Bu sınıfta yer alan telefonlarda genelde top olarak 8 megapiksel son dönemde yaygın. Daha önceki dönemde orta sınıfta yer alan telefonlar için 5 megapiksel yeterliydi. 8 megapikselin performansı gerçekten iyi olduğunu söyleyebiliriz. ASUS Zenfone 6'daki 8 megapiksellik kamera hem gece performansı hem de gündüz performansında oldukça iyi sonuçlar verdi. Özellikle düşük ışık moduyla gece çekimlerinde gayet iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ayrıca kamera özelliği içinde bir turbo modu bulunuyor. Burada da daha yüksek performanslı görüntü kaydı yapabiliyorsunuz. Genel olarak hem arayüz hem de kamera olarak sınıfı içerisinde oldukça başarılı bir özellikler sunuyor. Bunun yanı sıra az önce de belirttiğim gibi teknik özellikler arasında Intel işlemci olduğunu söylemiştim. Intel işlemcinin performansı da oldukça başarılı. Grafik yongasıyla birlikte herhangi bir sıkıntı çıkmadan gayet akıcı bir şekilde hem arayüzü hem de uygulamaları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Telefona Antutu Benchmark testini uyguladık. Buradan da gayet başarılı bir sonuç aldı. Bir önceki nesil amiral gemilerinin performansına yakın bir performans sunduğunu söyleyebiliriz. Yani Intel işlemci olduğunu düşüp küçümsememek lazım telefonu. Geçtiğimiz dönemin amiral gemilerini çok rahat kafa tutabilecek bir telefon. Tabii ki ufak tefek eksikleri var. Orta sınıf model ama performansı oldukça başarılı. Genel olarak Asus Zenfone'u bir değerlendirmek gerekirse sınıfı içerisinde oldukça başarılı bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Çok iddialı. Satış fiyatıyla da gerçekten sınıfı liderliğini zorlayacak bir telefon. 699 TL'ye ülkemizde satışa sunuldu Zenfone 5. Eğer orta sınıfta başarılı bir Android telefona sahip olmak istiyorsanız ASUS Zenfone 5'i rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.